Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir cocostar pasta tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Pastamızın kekini hazırlamakla başlıyoruz. Çırpma kabımın içerisine 3 adet oda ısısındaki yumurtayı alıyorum. 1 su bardağı toz şekeri ilave ettikten sonra yumurta ve şeker krema haline gelene kadar öncelikle bir çırpıyorum. Keklerinizin iyi kabarmasını istiyorsanız mutlaka bu işlemi uygulayın arkadaşlar. Eğer yumurta ve şeker böyle mayonez kıvamına geldiği zaman kekleriniz çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Yarım su bardağı içerisine sıvı yağ ilave ettim. 1 su bardağı oda ısısındaki sütü içerisine ilave ettim. 3 yemek kaşığı kakaom var. Onu da içerisine ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanil, 1 paket de kabartma tozu ilave ettim. Bu tarif için toplamda 2 su bardağı un kullandım. Şimdi malzemelerim iyice karışana kadar mikserin düşük devrinde bu şekilde çırpıyorum. Sizlere kek harcını şöyle kıvamında göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. 26 santimlik kek kalıbının altını şöyle yağlı kağıtla kapladım. İçerisine kek harcımı bu şekilde alıyorum. Hava kabarcıklarının çıkması için 3 kere böyle tezgaha vuruyorum arkadaşlar. Daha sonrasında önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Kekimiz fırında pişerken ben de hemen kremasını yapmaya geçiyorum. Şöyle çırpma kabımın içerisine 2 su bardağı süt, 2 paket de toz krem şanti alıyorum ve kıvam alana kadar mikserden geçiriyorum. Kıvam aldıktan sonra krem şantinin içerisine 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 1,5 su bardağı da hindistan cevizini ilave edip iyice karıştırıyorum spatula ile. Şimdi buzdolabına kaldıracağım ve kıvam alması için birazcık bekleteceğim arkadaşlar. En az bir yarım saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Bu arada kekimiz pişti ve çok güzel bir şekilde kabardı. Tam da istediğim gibi. Şöyle fırından da sizlere yakından göstermek istiyorum. Birazcık soğumaya bıraktıktan sonra şöyle kalıbı açıyorum. Daha sonrasında en altındaki yağlı kağıdı alacağım. Tekrardan kalıbın içerisine yerleştireceğim. İsterseniz yağlı kağıdı bırakabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Böyle sunum açısından ben çıkarmak istedim. Böyle ters çeviriyorum. Yağlı kağıdı kaldırdıktan sonra tekrardan aynı şekilde kalıbın içerisine yerleştiriyorum pastamı. Kekin şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine şöyle bir çay bardağı kadar sütümü üzerine gezdirip biraz dinlendireceğim. İyice sütünü çeksin.
Kek sütünü iyice çektikten sonra hemen şöyle hazırlamış olduğum krem şantili Hindistan cevizli harcı üzerine gezdiriyorum ve spatula ile düzeltiyorum. Bu tarif çay saatlerine çok yakışıyor gerçekten. Muhteşem lezzetli, çok fazla da uğraştıran bir tarif değil. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Böyle spatula ile düzelttikten sonra ben en az 1 saat kadar bu şekilde buzdolabında dinlendirdim. Pastamız dolapta dinlenirken ben de hemen üzeri için ganajını hazırlamaya geçiyorum. 1 su bardağı sıvı kremayı ocakta ısıttım. Kaynatmıyoruz kesinlikle arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle doğramış olduğum 100 gram kadar bitter çikolatayı içerisine ilave edip iyice kıvam alana kadar karıştıracağım. İsterseniz sütlü ve bitter çikolata karışık da kullanabilirsiniz. Şöyle iyice karıştırdıkça kıvamını alacak zaten, sizler de göreceksiniz. Birazcık böyle soğuyup kıvam almasını bekleyeceğiz. Ara sıra sürekli bu şekilde karıştırıyorum. Tamamen kıvam alana kadar. Pastamı buzdolabından çıkarttım. Yaklaşık bir saat kadar buzdolabında iyice soğudu. Daha sonrasında soğuyan ve kıvam alan ganajı üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Pastamın bütün aşamalarını bitirdim. Artık tamamen hazır. Şimdi soğuması için bir gece buzdolabında bekletiyorum. Bir gece buzdolabında bekledikten sonra buzdolabından çıkardım ve şöyle bir bıçakla kenardan sıyırıyorum. Pastamı kelepçeli kalıptan çıkarttıktan sonra dilimleri ayırıyorum. Her bir dilimi keserken arkadaşlar mutlaka bıçağınızı bir peçete yardımıyla silin ki dilimleriniz temiz bir şekilde çıksın. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Bu pasta tarifimi de mutlaka tarif defterlerinize kaydedin ve çay saatlerinize mutlaka deneyin. Bu şekilde hazırladık ve pastamızın son hali de bu arkadaşlar. Cocostar pastamın son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerini hafif birazcık Antep fıstığıyla süsledim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Artık servise hazırlayabilirim. Sizler şimdi doku testini izlerken ben artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.